Beyler, şimdi ben konuşacağım. Destek verin, tamam mı? Yalnız bırakmayın.
Tamam abicim.
Alkış malkış yapın, tamam mı?
Tamam be abi.
Sap gibi kalmayayım orada. Şşş.
Ah be abicim, tamam be abi.
Sap gibi. Tamam, sap gibi kalmayayım ha.
Söz alma sırası
Tamam be abi.
Hadi bakayım.
Edirne Milletvekili Sayın Şevket Hoca'ya aittir.
Abicim.
Buyurun Sayın Şevket.
Ana. Bak Melih var ya kızım. Neyse. Değerli başkan ablam, değerli vekil abilerim ve milletvekili kızanlar. Burada çok önemli bir meseleyi konuşmak için çıkmış bulunmaktayım. Şimdi Mehmet, bir dinleyin be. Bir şey konuşun burada. Şimdi burada her zaman ülke meseleleri konuşuyoruz. Habire yasa çıkartıyoruz. Bence konuşmadığımız bir önemli mevzu var. Bu kantin fiyatları çok kazık. Çok kazık kantin fiyatları. Tosta vereyim beş lira. Kaşarlı tost. Bir de yapmışlar jilet gibi arkası gözüküyor şeffaf tostun. Ben burada ve vekil miyim şey miyim anlamadım. Burada kazıklanıyoruz biz. Milletin iradesi kazıklanıyor. Bile olmaz. Bak kızan. Vallahi bak seni.
Şevket Bey, lütfen sataşma olmasın.
Abla kağıt atıyor. Kağıt atıyor bana oradan. Allah Allah. Neyse konu dağılmasın. Bir de buraya geliyoruz biz sabahtan akşama kadar oturuyoruz köz köz. Abi oturuyoruz burada. Yok yasa çıkar, yok kanun çıkar. İçimde kanun çıktı benim be. İçimde benim kanun çıktı. Hep oturum hep oturum. Yok mu bir tane açık oturum yapalım birazcık? Boş oturum olsun. Azıcık boş oturalım. Beton oturumu olsun. Bir minyatür kalem aç yapalım burada. Bu kadar insan. E seninle çıkışta görüşeceğiz. Çıkışta görüşeceğiz. Bu kadar insan bile şey olmaz. Bir de son değinmek istediğim mevzu bu takım elbise olayı. Bunu serbest yapın be. Serbest yapın bunu, ben liseden beri, ortaokuldan beri takım elbise, yumruk gibi kravat. Bu oldu mu içinde? Serbest yapın. Geçen geldim buraya kotla tişörtle, kot pantulla geldim.
sıfır yedi var mı?
Başbakan gördü benim, şaplattı enseme.
Yok be kanka, bir soru ver be.
Neden dedim bile gelin dedi, çekti kulağımı. Bile olmaz. Bu şekil olmaz.
Beyler sıfır yedi hoca olan var mı?
Mehmet bir dur be. Bir laf konuşalım burada.
Olup da vermeyenin.
Hadi vereyim bari, ne yapayım. Evet. Bir de yine önemli bir mevzu. Akşama on bir on iki maç aldım. Halı saha maçı. Artık iktidarıyla, muhalefetiyle hepinizin ortak konsensus olun. Gelin top oynayalım azıcık. Ama abanmak yok, baştan söyleyeyim ha. Büyüksünüz, abanmak yok. Vallahi dokunulmazlığım var. Yıpratırım hepinizi ha. Burada abanmayın.
Şevket Bey, süreniz doldu. Lütfen cümlenizi tamamlayınız.
Taktı bana be. Vallahi taktı bana. İlk günden taktı bana ya. Tamam, e, hemen toparlayayım. E, bir de beş lirası olan var mı be? beş lirası olan varsa tost aldım çünkü para çekişmedi. beş lirası olan varsa onu alayım. Teşekkür ederim. Kamer abi. beş lira var mı be? Beyler yalnız çok ayıp ettiniz.